Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda sıfırdan yüze teknik analiz ve kripto para eğitim setine devam ediyoruz. Teknik analiz eğitim setimiz tabii ki de birçok emtiaya ve menkul kıymete uygulanabilir. Teknik analizin mantığını anlatıyoruz. Ve teknik analizde price action'da en önemli şeylerden biri olan mum çubuklarından devam edeceğiz. Bu videonun konusu mum çubukları. Nedir bu mum çubukları? Biz bunları nasıl okumalıyız ve neye göre okumalıyız? Nasıl okunurlar? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunların sırlarını anlatacağız. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Ve bu bir eğitim seti olduğu için de her zaman videonun aşağısında sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Aklınızda bulunsun. Şimdi hemen geçelim isterseniz konumuza. Mum çubukları. Nedir bu mum çubukları? Mum çubukları zamanında Japon bir tüccarın pirinçteki fiyat hareketliliklerini takip etmek için kullandığı bir nevi çizelge, grafik diyebiliriz. Bakın solda bir tane görüyorsunuz zaten. Burada bir fiyat hareketliliği var, tamam mıdır? Eğer bu fiyat hareketliliğini bir mum çubuğuna konsolide edersek şunu görebiliriz. Tek bir mum çubuğunda bütün bu fiyat hareketliliğini görebiliriz. Mesela açılış bölümü mum çubuklarının buradaki grafiğin burası. Kapanışı burası, yukarısı. En yüksek geldiği yer burası. En düşük geldiği yer de burası. Gördünüz mü? Tam buradan bahsediyorum. Tek bir yere konsolide edersek, yani tek bir mum çubuğuna çevirirsek burayı. Mesela burası günlük bir grafik diyelim. Bir günlük grafiği tek bir mum çubuğuna çevirirsek böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Üst gölgesi, alt gölgesi ve bir de gövdesi oluyor. Mum çubukları time frame'lere çevrilebilir. Yani zaman dilimlerine çevrilebilir. Her bir mum çubuğu illa bir günlük veya 4 saatlik olacak diye bir şey yok. 15 saniyelik bile olabilir. Mum çubuğundaki hareketleri öğrenmek önemli. Neresinin açılış olduğunu, neresinin kapanış olduğunu, buradaki uçlardaki gölgelerin neden bahsettiğini bilmek önemli. Burada da gördüğünüz gibi bu mum çubuğu direkt sol taraftaki grafiğin birebir iz düşümü.
Açılış bölgesi belli. Bakın buradan açılmış. Yine gördüğünüz gibi. Sonrasında bir düşüş gelmiş. Fiyat biraz daha aşağı gelmiş. Ve bir bölümden sonra bir alış hareketi başlamış ve alış hareketiyle beraber en yükseğe çıkmış fiyat. Bakın en yüksek noktaya gelmiş. Ve en sonunda da burada kapanmış. Bizim mum çubuğumuz da günlük grafikte burada kapanmış. Bu şekilde okunabilir mum çubukları. Gördüğünüz gibi çok basit bir mantık. Alt gölge ve üst gölge bunlardan bahsetmekte. Tabi burada şöyle bir şey daha söz konusu. Şurayı bir silelim. Şöyle geleyim. Bu mum çubuklarının her zaman aşağısı açılış, yukarısı kapanış olmuyor. Mum çubuklarının renkleri de önemli. Bu bir yeşil mum çubuğu olduğu için çoğunlukla yükselişi temsil ediyor. Bundan dolayı bakın burada açılıyor. Yükseliş başlıyor. Burada kapanıyor. Yani yukarıda kapanıyor mum çubuğu. Tam tersi olsaydı kırmızı bir mum çubuğu olurdu ve burada açılırdı. Yine burada açıldığını varsayalım. Ve aşağı doğru giderdi. O zaman da bir düşüş temsil ederdi. Onu da hemen şöyle göstereyim. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bir sonraki slaytımıza geçelim. Bakın şurada izler kaldı. Onları bir sileyim sayfada. Ki kafanız karışmasın. Mum çubukları demin de dediğim gibi bize fiyat hareketliliklerini gösteriyor ve fiyatları okuma yöntemimizdir. Seçilen zaman dilimine göre, yani time frame'e göre her bir mum çubuğu 1 saatlik fiyat hareketini de gösterebilir, bir günlük fiyat hareketini de gösterebilir. Siz bunu zaman diliminden, time frame'den ayarlayabilirsiniz. TradingView'de, Binance'te, MEXC borsasında herhangi bir aracı kurumun grafiğinde sol üst köşede bulunur bu zaman dilimleri. Onları da gösteririm video içerisinde. Bu zaman dilimine göre açılış, kapanış, en yüksek, en düşük fiyat hareketliliklerini gösterir mum çubukları bize. Bakın mesela yeşil gövdeli bir mum çubuğu yükselişi temsil eder çoğunlukla. Gördüğünüz gibi bu bölümde en yüksek fiyatı görüyoruz. Mesela açılıştan geçelim ya da yeşil bir mum çubuğu olduğu için aşağıdan açılıyor. Fiyat açılmış, sonra biraz düşmüş. Bakın bir günlük mum çubuğu olduğunu varsayalım bunun. Gün içerisinde düşmüş, buraya kadar gelmiş. Sonra buradan alıcılar gelmiş. Burada fiyatı en yukarıya, günün en yükseğine çekmiş ve aşağıda da burada kapanış yapmış. Neden yeşil bir mum çubuğu bu? Çünkü açıldığı noktadan yukarıda kapatmış. Tam tersi olsaydı, düşüş piyasası olsaydı, yani ayı piyasası olsaydı o zaman da şu şekilde olacaktı. Bakın burada açılıyor. Biraz yükseliyor, şöyle geliyor. Sonrasında satıcılar üstün gelmiş. Gövde kırmızı. Günün en düşük bölümüne geliyor. Bunun time frame'inin, zaman diliminin günlük olduğunu varsayalım. Sonrasında burada alıcılar yine biraz daha üstün geliyor ve burada kapatıyor. Ama açıldığı yerden aşağıda kapattığı için bu mum çubuğu ne oluyor?
Bir kırmızı mum çubuğu, düşüş ayı piyasası mum çubuğu oluyor. Buradan da fiyat hareketliliğinin aşağı doğru gittiğini anlıyoruz. Mum çubukları bize bunu gösteriyor. Bundan dolayı çok önemliler. Kullanımları gerçekten çok önemli. Hemen bir sonraki slaytımıza geçelim. Şöyle. Gövdenin rengi ve büyüklüğü. Gövdenin rengi, yönü, gövdenin büyüklüğü ise bize mum çubuğunda trendin gücünü gösterir. Büyük bir gövde net bir trend, küçük bir gövde ise trend değişebilir anlamına geliyor. Mesela bakın burada da iki tane mum çubuğumuz var. Yeşil bir mum çubuğumuz var. Gövde gördüğünüz gibi küçük ama uçlar bayağı burada büyük. Burada trendin değişebileceği anlamını çıkarabiliriz. Çünkü buradaki alım yapanlar çok güçlü değil. Bundan dolayı çok yüksek bir hacim yok. Burada açılmış fiyat yükselmiş, en yükseğe buraya kadar gelmiş ama sonrasında buraya düşmüş. Aşağıda gelmiş tabi bu süre zarfı içerisinde. Buradan da toplamış olabilir fiyat hareketliliğini, fark etmez. Ama gövde büyük olduğu için, pardon, gövde küçük olduğu için ve bir dakika şöyle silgiyi alalım. Gövde küçük olduğu için burada fiyat hareketliliği kesin değil ama sağdaki mum çubuğuna baktığımızda burada açılmış, belki biraz yükselmiş. Sonra ama net bir düşüşle, bakın düşüşü görüyor musunuz? Ne kadar büyük bir gövde var. Buraya en aşağı kadar gelmiş. Belki günlük grafik, günlük bir mum çubuğu olduğunu varsayalım. Buradan tekrardan yükselmiş ve kapanış yapmış. Açılış bölgesinde aşağıda olduğu için mum çubuğumuz kırmızı aşağı yönlü bir hareket temsil ediyor ve gövde geniş olduğu için trendin güçlü olduğunu buradan anlayabiliriz. Aşağı yönlü hareket olasılığı daha yüksek. Tabii ki %100 böyle bir şey olacak diye bir durum söz konusu değil ama bize ihtimalleri verir buradaki mum çubuklarının gövdeleri. Hemen başka bir örneğimize bakalım. Mum çubukları ne anlatır? Mum çubukları bize piyasanın kimin kontrolünde olduğunu anlatır. Buraya baktığımızda şöyle örnek verebiliriz grafiğe dikkatli baktığımızda. Gövde ne kadar kalınsa oradaki hareket o kadar güçlüdür demiştik, değil mi? Bakın buraya sola doğru yeşil güçlü alımlar var ve gövdeye bakın ne kadar büyük. Çok sert, kendinden emin bir alım var. Sonrasında alım zayıflıyor. Açılış burada oluyor. Buraya kadar geliyor. Böyle şu en yüksek en yükseği yapıyor. Burada kapanıyor. Gövde zayıflamış. Alım da düşüyor yavaş yavaş. Aynı şekilde açılış yine burada. Belli bir yüksekliğe geliyor ama satıcılar yine galip geliyor. Kapanışı burada yaptırıyor. Bakın hep alım zayıflamış. En sonunda burada yine bir kararsızlık söz konusu. Burada açılıyor.
Yükseliyor biraz. Belki de öncesinde düşüyor. Sonrasında yükseldiği yerden tekrardan bir düşüş yapıyor ve burada kapatıyor. Ne kadar ilk açıldığı yerin üzerinde de kapatmış olsa şöyle bir durum söz konusu. Alım gücü düşmüş. Yavaş yavaş alım zayıflamaya başlamış. Satıcılar galip gelmeye başlamış. Bakın tam ortada da artık bizim kararsız bir mum çubuğumuz var. Fiyat burada açılmış, belki aşağı düşmüş. Sonrasında bunu yukarıya taşımışlar ama tekrardan taşındığı yerden aşağı gelmiş. Bu mum çubuğu önemli. Fiyat hareketliliğinin kararsız olduğunu gösteriyor. Yani burada şöyle bir durum söz konusu olabilir bu mum çubuğundan sonra. Buna doji mum çubuğu diyorlar. Eğer çok bir yükseliş trendi varsa artık yükseliş trendinden sonra fiyat aşağı doğru kırılabilir veya tam tersi bir düşüş trendi varsa ve doyuma ulaştıysa bu mum çubuğundan sonra fiyat değişebilir. Fiyat hareketliliği olabilir. Çünkü kararsız kalmışlar. Düşüşte ise yukarı doğru bir geçiş olabilir. Ama bunlar %100 olacak diye bir şey yok. Bu ihtimaller var. Bunları göz önünde bulundurmak lazım. Çünkü piyasa artık kararsız kalmış. Burada mesela kararsızlıktan sonra değişim olabilir. Doji mum çubuğundan sonra değişimleri her zaman kovalamak lazım. Sonrasında da yine aynı şekilde bakın mum çubukları burada tekrar tekrar gösteriyor. Burada yine açılışı burada yapmış. Kapanış burada gelmiş. Burada tabii ki bu saat dilimleri arasında fiyat aralıkları en yüksek ve en düşük olarak buralara geçiş sağlamış. Burada önemli olan mum çubuklarımızdan biri de şunlar. Bunlara pin bar deniliyor. Pin bar mum çubukları. Bunların da bir önemi var. Mesela şöyle bakın burada açılış burada yapılıyor. Fiyat hareketliliği çok güçlü. Buraya kadar gelmiş ama alıcılarda satıcılarda güçlü olduğu için burada kapanış sağlamışlar. Burada da bu pin barlarımız önemli. Fiyatla ilgili bize bilgiler verebiliyorlar. Bunlardan da bahsedeceğiz. Buradaki önemli mum çubukları şekilleri aslında şu doji dediğimiz mum çubuğu ve buradaki çekiç, pin bar, toplu iğne deniliyor bunlara. Bunlar çünkü fiyat içerisinde bir oynaklık olduğunu gösteriyor. Bakın burada şöyle kocaman bir fark var. Gördünüz mü? Sileyim hatta, bir dakikanızı rica edeyim. Şurayı bir temizleyeyim. Bakın burada şunu da biraz inceltelim. Şu bölümde açılış yeri burası. Düşmüş düşmüş, bakın ta nereye kadar. Sonrasında burada kapatıyor. Ama burada bir volüm var. Bu volüm burada bir şey olduğunu gösterir. Hala alıcıların, pardon, hala satıcıların aşağı çekmeye çalıştığını, güçlü geldiklerini bir dönem ama sonrasında yine alıcıların burada bunu yukarıda kapatabildiklerini gösterir ama burada bir fiyat hareketliliği söz konusu olabilir sonrasında. Bu pin bar dediğimiz çekiç mum çubukları bundan dolayı önemli. Silin burayı da hemen ve mum çubukları türlerimize geçelim isterseniz. Bizim fiyat hareketliliğini en net bir şekilde belirten mum çubuklarımız Morbazo mum çubukları. Bunlar yeşil veya kırmızı olabilir. Çok serttir ve nettir. Bakın net kırmızı, net yeşil. Fiyatın net bir şekilde yönünü gösterirler burada. Alıcılar her zaman ya baskın gelmiştir ya satıcılar baskın gelmiştir. Kırmızıda satıcılar baskın, yeşilde alıcılar baskın. Bu mum çubuğunu gördüğümüzde baskın bir şekilde fiyat hareketliliği olduğunu anlayabiliriz. Bir sonraki mum çubuğumuz ise yutan mum çubuğu. Alış baskısını görebiliyoruz burada da. Nasıl görebiliyoruz? Bir sonraki mum çubuğumuz bakın kırmızıdan sonra şurada satış mum çubuğundan sonraki mum çubuğumuzdan sonra şöyle bir önceki mum çubuğunu yutan bir mum çubuğu geldiyse bakın burada olduğu gibi bunu tamamen yutmuş, bakın bu burada böyle, bu bunun üzerine çıkmış. Burada biz yutan mum çubuklarında fiyat hareketliliğinin değiştiğini görebiliriz. Her zaman %100 olmamakla beraber burada bir alış baskısı görüyoruz. Çünkü bunu yutmuş, güçlü bir trendle geliyor. Çok ufak da şurada şey var. Bakın burada çok ufak bir ucu var. Üst gölgesi var. Bildiğiniz trendle geliyor. Alış baskısı olduğunu görürüz ve fiyatın yukarı doğru ilerleme ihtimalinin olduğunu düşünebiliriz. %100 böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Bunun tam tersi de olabilir. Yutan mum çubuklarında satış baskısı da görebiliriz. Bakın yine aynı şekilde kırmızı mum çubuğumuz kendisinden önce gelen şu bölümde şu mum çubuğumuz kendisinden önce gelen mum çubuğumuzu yutmuş. Belli bir satış baskısı var demek ki. Bu kırmızı mum çubuğu yeşil mum çubuğundan büyük. Yutmuş sayılıyor bundan dolayı. Satış baskısını da burada görebiliyoruz. Şöyle silelim burayı da. Bir sonraki mum çubuğumuz ise toplu iğne pin bar dediğimiz mum çubuğu. Bu önemli bir mum çubuğu gerçekten. Çünkü burada bir fiyat hareketliliğini gözlemleyebiliriz. Örnek vermek gerekirse burada bir ayı piyasası mum çubuğunu görüyoruz. Yani bir düşüş var. Açılış bakın gördüğünüz gibi buradan şu bölümden açılış gerçekleştirilmiş ve yükselmiş. Bakın satıcılar burada baskın gelmeye çalışmış. Ama buna rağmen bunun günlük bir mum çubuğu olduğunu düşünelim. Günlük olsun. Günlük. Şöyle gün.
Yazalım. Günlük bir mum çubuğu olduğunu düşünelim. Buradan düşüş devam etmiş gün içerisinde ve sonrasında gelmiş en düşük burayı görmüş ve burada kapanış sağlamış. Burada bizim dikkat etmemiz gereken pin barlarda, pin bar diyeceğim bundan sonra buna. Bu pin barları şeyde aramak. Şurada yanlış çizdim, bir dakika sileyim. Bu pin barları, bu pin bar çubuklarını trendlerde aramak. Trendlere değdiği an trend değişimleri gerçekleştirebiliyor. Bakın burada mesela satış baskısı olduğunu görüyoruz bu pin barda. Çünkü ne kadar alıcılar burada yükseltmeye çalışsa da burada sadece bir üst gövde olarak kalmışlar. Üst gölge olarak kalmışlar daha doğrusu ve kapanışını burada gerçekleşmiş. Burada bir satış baskısı var. Bir ayı piyasası söz konusu. Ayı piyasası düşüşlere deniliyor. Düşüşlerde biz ayı piyasası diyoruz. Bir sonraki mum çubuğumuz ise bunun tam tersi. Yine bir pin var. Ama burada da bir alış baskısı var. Buna dikkat etmemiz lazım. Trendlerde bu gerçekten önemli. Trendlerde değdiği an trend bölgelerinde 200 günlük hareketli ortalamalarda vesaire bunları yakalayabiliriz. İlerleyen dönemlerde zaten bunlardan da bahsedeceğiz. Bakın açılış buradan gerçekleşmiş. Satıcılar satarak baskın gelmeye çalışmış ve günlük olduğunu varsayıyorum yine bu mum çubuğunun. Burada günün en düşük seviyesini yapmış ama alıcılar güçlü gelerek almış, burada buraya kadar çıkarmış. Günün en yükseğine getirmeye çalışmış. Günün en yükseğine getirmişler ve burada kapanmış mum çubuğu. Alış baskısı var. Bundan sonraki mum çubuğunda ise bir daha büyük bir mum çubuğu alışla gelebilir. Bir sonraki mum çubuğumuz ise burada yine yanlış seçtim, kusura bakmayın. Şöyle siliyorum. Bir sonraki mum çubuğumuz ise doji mum çubuğu. Bu da önemli. Burada da şunu görüyoruz. Fiyatta hiçbir hareket yok. Bakın. Açılış burası, yani çok gözle görülür bir hareket yok. Kapanış burası. Belki gün içerisinde günlük olduğunu varsayıyorum bunu da yine. Bir düşüş olmuş. Günün en düşük seviyesi buraya görmüş ama sonrasında tekrardan almışlar buraya. Yukarı çıkarmışlar belki. Burada en yüksek, günün en yüksek seviyesini görmüş ama yine kapanış bölgesi açılışa çok yakın. Piyasa kararsız demek. Burada piyasada ani değişiklikler olabilir. Bunu anlamamız gerekiyor. Grafik üzerinde de görebiliriz bunu tabii ki de. Bundan sonra Doji'den sonra fiyat çok yükseldiyse aniden düşüşe geçebilir. Daha önce de söylediğim gibi fiyat çok düştüyse aniden yükselişe de geçebilir. Piyasanın kararsız olduğunu ve fiyatın her an değişebileceğini anlatır bize Doji. Peki ne zaman alım, ne zaman satım yaparız biz bu mum çubuklarına göre?
Öncelikle trendlere bakmamız lazım. Trendin dışında hareket etmememiz gerekiyor. Trendler gerçekten önemli. Eğer yükselen bir trend varsa biz gidip orada bir düşüş alımı gerçekleştiremeyiz. Yükseliş arayacağız. Düşen bir trend varsa da aynı şekilde düşüşü takip edeceğiz. İngilizce'de buna şey derler. Trend is your friend. Trend senin arkadaşındır. Ona göre hareket edeceğiz. Trende karşı hareket etmek çok profesyonel bir hareket olur. Hani başlangıçta bunu ben tavsiye etmiyorum, açık konuşmak gerekirse. Bir sonraki bakacağımız şey ise hareketli ortalamalar. 200 günlük, 20 günlük, 50 günlük hareketli ortalamalara göre de bir trade stratejisi geliştirebiliriz. İlerleyen dönemlerde bunlardan da bahsedeceğim. Uygun fiyat aralığına bakmalıyız. Destek direnç noktalarını takip etmeliyiz. Trend çizgisini ve kanalları her zaman takip etmeliyiz. Bunun mantığını anlatacağım. Merak etmeyin. İlerleyen derslerde eğitim setini sıfırdan yüze çekiyoruz. Tamamını izleyebilirsiniz. Sağ üst köşeye kartını bıraktım zaten. Kanalda da var. İsterseniz gelin beraber bu mum çubuklarının bir de grafik üzerinde nasıl göründüğünden bahsedelim. Ve bu time frame'lerden bahsedelim. Zaman dilimlerinden nasıl değişiyor bunlar? Onları göstereyim size. Hem bir borsada göstereyim hem de TradingView'de göstereyim. Evet, TradingView adlı uygulamamı açtım. Bitcoin USDT paritesindeyim. TradingView'in nasıl kullanıldığını da anlatmıştım zaten eğitim setinin başlangıcındaki videolarda. Ona da bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi karşımızda mum çubukları çıktı. Candlesticks bunların İngilizcesi. Şurada sol yukarıda tıkladığımızda şu bölüme Candles diye geliyor. Buraya tıkladığınızda bu açılır. İlk açtığınızda bunun gelme ihtimali yüksek alan grafiğinin. Buradan candles yani mum çubuklarına tıklayarak mum çubuğuna çevirebilirsiniz. Peki time frame'lere göre bunların özelliği değişiyor demiştim. Burada ne demek istiyorum ondan bahsedeyim. Şu an biz bir günlük zaman diliminde bakıyoruz bu mum çubuklarına. Yani her bir mum çubuğu bir günlük fiyat hareketini temsil ediyor. Ona göre ayarlanmış. Mesela biraz yakınlaştıralım. Şuradaki mum çubuğumuz aşağıda görüyorsunuz bakın. 4 Aralık'ı temsil ediyor. Bir sonraki 5 Aralık. Sonrası 6 Aralık. Bundan sonrası 7 Aralık. Böyle böyle her biri bir günlük fiyat hareketliliklerini temsil ediyor. Yani burada demin de söylediğim gibi bu time frame'ler bunlar oluyor. Fiyat hareketlilikleri. Mum çubuklarının zaman dilimleri değiştirilebiliyor. Örnek vermek gerekirse şöyle bakalım. Hem aşağı hem yukarı gelmiş bir tane. Şunun üzerinden örnek vereyim. Örnek vermek gerekirse şurada bir mum çubuğu görüyorsunuz değil mi? Bunu şöyle yapalım.
12 Mayıs'ta ki fiyat hareketliliği bu. Yani fiyat şuradan açılmış. Gün içerisinde belki düşmüş. Şuraya kadar gelmiş. Belki sonradan tekrardan çıkmış. En yükseği de burası olmuş. Ama açıldığı noktadan aşağıda kapatmış. Gün içerisinde en düşük kapattığı noktada bu kırmızı bir mum çubuğu oluşmuş bundan dolayı. Fiyat hareketliliği de bu şekilde yorumlanabilir. Her bir mum çubuğunun mantığı bu şekilde. Eğer kırmızı bir mum çubuğu ise düşüşse yukarısı açılış, aşağısı kapanış. Yeşil ise aşağısı açılış, yukarısı kapanış zaten düz mantık olarak böyle düşünebilirsiniz. Silelim şurayı hemen. Okunuş aynen bu şekilde dediğim gibi. Şunun üzerinden gidelim mesela. Şuradan tekrardan geleyim. Bakın 30 Nisan, April, Nisan demek. Ben İngilizce kullanıyorum. İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim bu arada. Birçok çünkü terim İngilizce öğreniyorsunuz ilerleyen dönemlerde. İngilizce bilmiyorsanız da öğrenin, kendinize bir şey katmış olursunuz. Hani ben kötü bir şey olduğunu zannetmiyorum İngilizce öğrenmenin. Yanlış anlamayın lütfen. Burada bakın yine 30 Nisan'a geldim. 30 Nisan'da şöyle tıklıyorum. Bakın benim burası fiyatımın açılış bölgesi. 30 Nisan'da buradan açılmış. Belki buraya kadar düşmüş ama sonra gün içerisinde buraya kadar gelmiş. En yüksek buraya yapmış. Hemen aşağısında da bir kapanış yapmış. Mum çubuklarını böyle okuyabiliriz. Genel okunuş şekli bu şekildedir. Bunu temsil ederler. Time frame'lerde değiştikçe, yani zaman dilimleri, bakın time frame zaman dilimi demek. Değiştikçe mum çubuklarında değiştiğini görürsünüz. Örnek vermek gerekirse şöyle uzaklaştırdım. Biraz uzaklaştıralım. Bir günlük mum çubuklarına bakıyorduk biz. Bir günlük fiyat hareketliliklerini gösteriyordu. Bunu ben buradan gelip sol yukarıda bakın day diyor ya, gün demek İngilizce. Sizde G yazar büyük bir ihtimalle. Buna tıkladığımda bir günlük değil de şurada 4, yani 4 hours yazıyor ya, 4 saatlik. 4 saatliğe tıkladığımda bakın değişti. Gördünüz mü? Tamamen farklı bir şey çıktı karşımıza. Çünkü fiyat hareketlilikleri de değişti 4 saatlikte. Hemen şöyle gelelim. Buradaki anlam şu oluyor. Yakınlaştırıyorum. Her bir mum çubuğu 4 saatlik fiyat hareketini temsil ediyor oluyor. Yani bakın bu sabah 7, bir sonraki 11, 4 saat sonra bu sonraki çubuk 15, sonraki çubuk 19, 4 saat sonrası 19'dan sonra 23, 4 saatlik fiyat hareketliliklerini temsil ediyor. Burada da time frame bu oluyor. Zaman dilimi bu oluyor. Buna göre okumanızı sağlayabilirsiniz. Fiyat hareketliliklerini okuyabilirsiniz. Burada hani uzun vadeli yatırımcılar genellikle şöyle yaparlar. Günlük mum çubuklarına bakarlar veya bakın burada günlük var, bir haftalık var, aylık var.
Biraz daha alım satımlarınız kısa vadeye geliyorsa, kısa vadede alım satım yapıyorsanız çoğunlukla 4 saatliğe bakarlar. Hani direkt hani scalp yapanlar 15 dakikaya da bakabiliyorlar, 5 dakikaya da bakabiliyorlar. Scalp demek hani hızlı hızlı pozisyon açıp kapatmak, girip çıkmak. Ona da bakabiliyorlar ama günlükten bakılıyor çoğunlukla. Uzun vadeli, uzun ve orta vadeli yatırımcılar buradaki günlükteki fiyat hareketliliklerine bakarlar. Ona göre yorumlarlar piyasayı. 200 günlük ortalamadan bahsetmiştim. 200 günlük ortalamayı da sol yukarıda bakın indicators var. Tıklayın. Sizde indikatör yazar. MA yazdığınızda moving average yazar. Yani moving average ortalama, fiyat hareket ortalaması demek. Buna tıklayıp açtığınızda şöyle gelir zaten. Şöyle tıklayın. Bakın 200 günlük ortalama turuncu olarak açıldı. Yine buradan soldan settings'e tıklayıp ayarlarını yapabilirsiniz. Burada inputs'u uzunluğu 200 gün yazarak 200 günlük ortalamasını, fiyat hareketlilik ortalamasını alabilirsiniz grafiğin. Dediğim gibi 200 günlük fiyat hareketlilik ortalaması önemli. Moving average yani İngilizcesi bu önemli. Çünkü bundaki kırılmalara göre mum çubuklarıyla beraber oluşturduğumuz stratejiyle birlikte alım satım yapabiliriz. Mesela bakın burada bir yutan mum çubuğu gördüm. Gördünüz mü şurada? Daha önceki mum çubuğundan daha yüksek ve 200 günlüğün üstüne kırmış. Burada fiyat yukarı gidebilir diyelim, varsayalım ki hani böyle oynadığımızı varsayalım. Bu bir oyundur aslında. Kumardır. Her şey %100 olacak diye bir şey yok. Ben oyun oynuyoruz diye söylüyorum. Hani böyle pozisyon açtığımızı varsayalım. Burada biraz üzerine kırdığında bir gün sonra 200 günlük ortalamanın üzerine kırdığında bu mum çubuğu, yutan mum çubuğu bir gün sonra açsaymışsınız pozisyon. Şöyle gelelim mesela kaç gün. Daha ne kadar gidebiliriz? Biraz daha gidelim. Bir dakika. Şöyle biraz daha. Bu kadar oluyor maksimum aynen. Açsaymışsınız pozisyon ve şurada sattığınızı varsayalım hani. Çıktınız artık. Yani 2 Ekim ile 8 Kasım arası tutsaymışsınız pozisyonu, paranız %39 artacakmış. Hani buna göre pozisyonlar açılıp kapatılabilir. Hareketli ortalamaya göre. Bunun tam tersi de olabilirdi. Eğer hareketli ortalamanın çok yukarı, hareketli ortalamanın aşağısına doğru aşağısında geziyorsa eğer grafik, bakın burada gördüğünüz gibi her hareketli ortalamaya çarptığında aşağı doğru pozisyon alınabilir. Çünkü piyasa ayı trendindedir. Aşağı doğru gidiyordur. Tam tersi olursa, yukarıda ilerliyorsa piyasa, hareketli ortalamaya değdiğinde tekrardan yukarı çıkacak diye pozisyonda alabilirsiniz. Ha, tabii burada şuna dikkat edin. Burada bir oynuyorsanız atıyorum hareketli oynamaya değdiğinde çıkacak diye oynadığınızı varsayalım. Diyorsunuz ki yani hareketli ortalamaya değdiğinde piyasa çıkacak. Böyle bir durumda bir oynadığınızı varsayalım şurada.
Burada 2 kazanmalısınız. Burada da 1 kaybetmelisiniz. Stop loss'unuzu her zaman koymalısınız. Stop loss biliyorsunuz ki zarar kes. Stop loss'suz hiçbir işleme de girmemelisiniz. Aklınızda bulunsun. Stop loss'un ne olduğunu da zaten daha önceki eğitim videolarımızda anlatmıştım. Sağ üst köşede kartını bırakıyorum. Genel olarak mum çubukları hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen dönemlerde birçok şeye değineceğiz. Bunların formasyonlarına değineceğiz. Nerede pozisyona gireriz, nerede girmeyiz, nelere dikkat etmeliyiz bu mum çubuklarında. Bunlara da değineceğiz. Price action'da nasıl okumalıyız? Daha da derinlemesine de dokunacağız. Hani giriş ve orta seviyesinde bir anlatım olsun istedim. Bazı yerler eksik kaldıysa özür dilerim. Umarım yardımcı olmuştur size video. Eğer yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Sıfırdan yüze giden bir eğitim seti bu. Daha sonraki videolara da bakıp sırasıyla izleyebilirsiniz. Soru işareti varsa kafanızda yorum bölümünde sorabilirsiniz. Ayrıca videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linklerle de istediğiniz borsaya kayıt olabilirsiniz. Komisyon indirimli linklerimiz de orada. Bunu da bir bahşiş olarak düşünebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.